Bir ders, temel dersimiz bizim Anayasa hukuku. Ee, en kolay derslerden birisi, rahatlıkla full çıkaracağınız derslerden biri, emin olun böyle. Ee, tüm hukuk derslerinde olduğu gibi sevgili dostlar, bu derste biraz ezber üzerine kurulu. Bizim bütün hukuk derslerimiz öyle. Ee, şimdi göreceksiniz gayet kolay bir ders. Aa evet çok kolay, tamam öğrendim, gayet e, kolay diyeceksiniz. Sorularını çözeceksiniz, sorun yok. İşte soruların hemen hemen büyük kısmını rahatlıkla çözeceksiniz. Tamam, sorun yok. Ama gel gelelim üst üste konular bindikçe, dersler geldikçe bunlar unutulmaya başlayacak sevgili dostlar. Bunlar ezber dersi olduğu için en büyük sıkıntımız unutmak oluyor haliyle. Unutmamak için de ne yapacağız sevgili dostlar? Unutmamak için de mutlaka tekrar edeceğiz. Ee, size e, zaten kitabınızı verdiler dershaneden. O kitaplarda boşluk doldurma kısım var, kısımları var sevgili dostlar. Görmüşsünüzdür. O boşluk doldurma kısımlarını yüz yüze geldiğimizde ben onları bir kez daha vereceğim size. Hem çıkmış soruları hem de ee, o boşluk doldurmaları tekrar vereceğim ben size sevgili dostlar. Boşluk doldurmaları iki haftada bir, en geç ayda bir tekrar ederseniz, benim derslerim için söylüyorum sevgili dostlar, en geç ayda bir tekrar ederseniz, sınav Temmuz'da mı olur, Haziran'da mı olur bilmiyorum ama genelde Temmuz'da biliyorsunuz. Temmuz'a kadar rahatlıkla bu dersi halledeceksiniz diye e, öngörüyorum ki öyle de gerçekten de öyle. Geçmiş yıllarda da öyle. Aman aman böyle çok zorlandığımız, aman aman illa işte tekrar tekrar çalışayım, oturayım işte birileri anlatsın, öyle bir ders değil sevgili dostlar. Ezber dersi. En büyük sıkıntımız unutmak oluyor. Unutmamak için de tekrar ediyorum. O boşluk doldurmaları iki haftada bir veya en geç ayda bir tekrar ederseniz baştan sona tüm dersi tekrar etmiş olacaksınız ve o sıkıntıyı bertaraf etmiş olacağız sevgili dostlar. Efendim nasıl yapacağız dersimizi? Sevgili dostlar, ders anlatırken ben sınava yönelik anlatıyorum. Herhangi bir teori anlatmayacağım size. Anayasa hukukunun kuramlarından, teorilerinden bahsetmeyeceğim. Herhangi bir tartışmaya girmeyeceğiz bu dersimizde. Ne siyasi tartışma, ne hukuki tartışma, ne literatür tartışması yapmayacağız sevgili dostlar. Çünkü sınavlarda gelmiyor. Doğrudan işte şuraya iyi çalışın, buraya dikkat edin, şuraya son dakika çalışacağınız yer olsun diye işaret koyun diyeceğim yerler olacak sevgili dostlar. Doğrudan sınava yönelik anlatmış olacağım inşallah. Eğer daha önce dersimi alan arkadaşlar varsa bilirler, tanırlar zaten. Bu şekilde ders işliyorum ben. Dediğim gibi herhangi bir tartışmanın burada hukuki, siyasi ve literatür tartışmasının bize bir faydası olmayacak. Sınavlar anlamında konuşuyorum. Dolayısıyla o tartışmalardan uzak duracağız. İşte falanca hoca şöyle der kitabında, filanca kitapta şöyle der veya Anayasa Mahkemesi'nin şöyle bir kararı vardı, işte bu karar şöyle yanlıştı, böyle doğruydu gibi tartışmalar yapmayacağız sevgili dostlar. E, gerek yok. Sınavda sorulmuyor çünkü. E, yazılı sınavlarda sorul, sorulacak veya sorulmuş sorular üzerinden gideceğim. Bir mülakatlarda karşınıza gelebilecek e, konular olacak, sorular olacak, onları söyleyeceğim. E, anlatırken e, defterleriniz veya kitaplarınız yanınızdadır muhtemelen sevgili dostlar. Özellikle kitaplarınızın veya defterinizin artık neyse işte e, Not alırken e, şuraya dikkatli çalışın, buraya iyi çalışın dediğim yerler olacak. Onlara özellikle not alın. Normalde yüz yüze eğitim olsa şu anda tahtada ben e, elimde kalem yazıyor olacaktım ve sizden de kitaplarınızı kapatıp ya, e, söylediklerimi, yazdıklarımı e, yazmanızı isteyecek idim. E, o şekilde daha faydalı olduğunu görüyorum çünkü yazmanın daha faydalı olduğunu görüyorum. Biraz yorulacaktınız ama öyle olacaktı. E, şimdi öyle bir durumda değiliz tabii. E, dinleyeceksiniz, ekranda göreceksiniz. E, ama yüz yüze gelirsek unutmayın yazdırmaya devam edeceğim size sevgili dostlar. İnşallah orada da öyle bir ders işleyiş tarzımız olacak. Ee, şimdi dediğim gibi yavaş yavaş başlarız, yavaş yavaş ilerleriz. Çok acelemiz yok şu anda sevgili dostlar. Eğer yüz yüze eğitime geçebilirsek diye yavaş gideceğim. Ee, yüz yüzeye geçersek inşallah orada e, olacak. E, artık işte o da bakanlığın bileceği vereceği bir karar, ona göre hareket edeceğiz sevgili dostlar. Efendim, şimdi anayasa hukukunu almayan arkadaşlar var. Bir iki üç kişi söyledi almadık diye ama diğer arkadaşlar biliyorlar, gördüler konuyu. Anayasa hukuku ve idare hukukunun şöyle bir avantajı var sevgili dostlar. Hangi sınava girerseniz girin. Kurum sınavlarını kastediyorum. Çok spesifik alanlar olmamak kaydıyla, böyle bankacılık falan gibi böyle çok spesifik alanlar olmamak kaydıyla mutlaka ama mutlaka anayasa hukuku ve idare hukuku soruları gelir sevgili dostlar. Bu nedenle diğer hukuk derslerinden biraz daha avantajlıdır, biraz daha önemlidir. Efendim işte bir ticaret hukuku öyle değildir, bir medeni hukuk öyle değildir, bir ceza hukuku öyle değildir. Mutlaka her sınavda sorusu gelen dersler değildir bunlar ama anayasa ve idare hukuku böyle bir derstir sevgili dostlar. Ee, çoğunlukla, çoğunlukla diyorum tabii ki, e, sınavlarda karşı anayasa hukuku ve idare hukukunu iyi öğrenirsek, efendim işte kaymakamlık olsun, K P S S olsun, hakimlik olsun, kurum sınavları olsun çok rahat ederiz sevgili dostlar. K P S S'de mesela e, anayasa hukukundan kaç soru geliyor biliyor musunuz? Bilen varsa yazabilir mi oraya? K P S S'de anayasa hukukundan kaç soru geliyor? Yok mu bilen?
Hocam chat kapalı galiba, yazan yazamıyor.
En son on yedi tane gelmiş iki bin on dokuzda, kitabın başında var ama.
Öyle mi? Kapalı mı? Hmm, chat'i açalım. Tamam. Burada. Hı. Kaç soru yazmış? Kitabın başında ne diyor?
En son on dokuz tane gelmiş.
Heh. Bu sevgili dostlar anayasa hukukunun bir ayrıcalığıdır. Diğer derslerde olmayan, idare hukukunda da var böyle bir şey. Çünkü üç alanda ders, üç alandaki e, sorulardan, konulardan e, anayasa hukuku e, ile ilgili soru gelir sevgili dostlar. E, hukukta geliyor, dört soru geliyor hukukta. Evet, dört soru.
E, kamu yönetiminden soru gelir. Bazı yıllar yedi sekiz soru gelmişti. Kitabınızda görüyorsunuz zaten onun listesini birazdan ekranda yansıtacağım sevgili dostlar. Şöyle onu da göstereyim. Bakın e, dokuz soru gelmiş mesela kamu yönetiminden geçen sene iki bin on dokuzda e, ve e, genel kültür kısmında geliyor. üç veya dört soru genel kültürden gelir. dört soru anayasa e, hukuk bölümünden gelir. altı yedi soru ortalamada efendim e, kamu yönetiminden gelir. Geçen sene iki bin yirmide, daha doğrusu bu sene on üç soru varmış ama bir önceki sene sevgili dostlar on yedi soru gelmiş anayasa hukukundan. Bakın bir medeni hukuk böyle değildir. Belki medeni hukukta işte vatandaşlık dediğimiz o genel kültür kısmından bir soru gelir. Borçlardan belki bir soru gelir gelmez. Ama anayasa hukukundan ve idare hukukundan genel kültür dediğimiz o vatandaşlık kısmından üç veya dört soru gelir her yıl. Aynı şekilde kamu yönetiminden, anayasa hukuku ve idare hukukundan soru gelir sevgili dostlar. Bir de hukuktan soru geliyor. Dolayısıyla on beş on altı soru bizim ortalama olarak K P S S'de anayasa hukukundan gelen soru sayımız budur sevgili dostlar. Bakın diğer hukuk derslerinde olmayan bir ayrıcalıktır. Hem diğer sınavlarda çoğunlukla bütün sınavlarda dedim, girdiğiniz bütün sınavlarda sorusu gelen bir ders, bir avantajı olarak, artı yönü olarak bu var. İki, sizin gireceğiniz, hazırlandığınız K P S S sınavında da üç farklı alanda sorusu gelen bir ders. Başka hiçbir derste olmayan özellik anayasa hukuku ve idare hukukunda var sevgili dostlar. Lütfen, lütfen e, anayasa hukukuna bu nedenle biraz daha ağırlık verelim, biraz daha önem verelim, biraz daha fazla çalışalım derim. İdare hukukuna da yine aynı şeyi. Bakın ceza hukukunda anlatıyorum ben ama ceza hukuku için aynı şeyleri söylemeyeceğim. Ee, o kadar çok soru gelmez. Her sınavda mutlaka soru gelmez. Elbette önemli. Bu önemsiz olduğu anlamında konuşmuyorum ama özellikle anayasa hukuku ve idare hukukuna çok iyi çalışın sevgili dostlar. Şimdi inşallah bu K P S S'ye gireceksiniz, geçeceksiniz işte e, Temmuz, Ağustos gibi artık ne zaman olursa sınav. Ondan sonra hemen arkasından kaymakamlık sınavı gelecek. Hemen arkasından hakimlik sınavı gelecek. Hocam onlara da girelim mi diyeceksiniz. Ben de size diyeceğim ki anayasa ve özellikle kaymakamlık sınavı için anayasa ve idare hukuku temeliniz eğer çok iyiyse mutlaka ama mutlaka girin diyeceğim sevgili dostlar. Anayasa ve idare hukuku özellikle sevgili dostlar kaymakamlık sınavında zaten öne çıkar. Diğer sınavlarda da bunlar önemlidir. Hasılı kelam aynı şeyleri söyleyip duruyorum sevgili dostlar. Lütfen dikkat. Efendim işte böylesine önemli bir ders, dersimin ne kadar önemli olduğunu anlatıyorum kısaca size sevgili dostlar. İnşallah bu dersi güzel öğreniriz hep birlikte sevgili dostlar. Ne yapacağız? İşte burada ben anlatacağım, örnekler vereceğim. İşte sınava yönelik şuraya dikkat edin, buraya dikkat edin diyeceğim. Size ödev vermeye çalışacağım. Ödev vereceğim kitabınızdan. Ödev dediğim onlar soru çözeceksiniz yani. Onlar olacak. Efendim sorularınız olursa bana ulaşacaksınız. Telefon numaramı vereceğim sevgili dostlar.
Bakayım yazılıyor mu oraya? Yazılıyormuş. Hemen telefon numaramı vereyim. Mümkünse de bir grup oluşturalım sevgili dostlar. Şöyle telefon numaramı yazdım ben sevgili dostlar. Not alın. Sorularınız olursa bireysel olarak gönderebilirsiniz. Bir arkadaşımız da grup kurarsa güzel olur. Sadece bizim dersimize yönelik bir grup olsun ama başka derslerin olmadığı bir grup olsun. Ee, şimdi dersi anlatacağım ben size burada sevgili dostlar. Senenin henüz başındayız. Ee, Temmuz'a kadar eğer sınav Temmuz'da olacaksa değişiklikler olabilir. Anayasada çok olmaz zannetmiyorum ama idare hukukunda değişiklikler olacaktır. Özellikle o değişiklikleri paylaşmak için bir grup kurmanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Arkadaşlar size derste şöyle anlatmıştım ama bakın kanun çıktı, şöyle bir değişiklik oldu veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıktı, şöyle bir değişiklik oldu gibisinden <clears throat> e, duyurularım olacak size sevgili dostlar. Olursa tabii ki e, son iki üç yıldır da sürekli oluyor bu. Efendim işte e, sınav duyurularımız olur. Bakın arkadaşlar şöyle bir sınav ilanı gelmiş bilmem ne diye birbirimizle haberleşmek amacıyla e, oluşturacağımız bir grup olsun. Sorularınız olursa bireysel gönderin bana. Gruba göndermekten ziyade e, bazen çünkü grupta çok sorular birikiyor. Grup sorularını okuyamayabiliyorum. Bireysel olarak gönderin. Sizden ricam kendinizi tanıtmanız, kim olduğunuzu, adınızı, soyadınızı, hangi dershaneden olduğunuzu belirtin. Sorunuzu gönderin sevgili dostlar. Sınava kadar, sınavdan sonra da her zaman inşallah sizlerle birlikte olacağız sevgili arkadaşlar. Efendim işte dersimizin işlenişi bu şekilde olacak sevgili dostlar. Varsa sorusu olan arkadaşlar dersle ilgili, içerikle ilgili, işleyişle ilgili sorularını sorabilirler. Yoksa yavaş yavaş şöyle anayasa nedir, anayasa hukuku nedirle dersimize başlayacağız sevgili dostlar. Var mı sorusu olan arkadaşımız? E, mikrofonunu açıp oradan da sorabilir, yazabilir. E, sorusu olan var ise.
Yok hocam.
O zaman yavaş yavaş başlayabiliriz sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar kitabınızda görüyorsunuz zaten e, şu soruların yıllara göre e, dağılımı, hangi yılda anayasa hukukundan K P S S sınavı için bu dağılım sevgili dostlar. Soruların dağılımını görüyorsunuz. Bu ne demek sevgili dostlar? Bu şu demek, siz anayasa hukukuna oturayım ben ders çalışayım, anayasa hukukunu biraz öğreneyim dediğinizde e, K P S S sınavı için tabii ki bu K P S S için e, hangi konulara ağırlık vermem gerekiyor? Onu gösteren bir tablodur bu sevgili dostlar. Açtım ben anayasa hukukunu, açtım ben idare hukukunu, hadi oturayım çalışayım derseniz hem yetişmez hem nereye nasıl çalışacağınızı bilemezsiniz sizler sevgili dostlar. Geçmiş yıllardaki sorulara bakabilirsiniz ama belki birkaç tanesine ulaşabilirsiniz. O kadarla kalır. Elbette bizim bu alanlar işte sözel alanlar, illa birinin anlatmasına gerek yok. İşin açıkçası budur. Ee, işte biri anlatsın da anlayayım. Böyle bir ders değil, bir matematik değil, bir fizik, kimya değil bizim dersimiz. Ee, birilerinin anlatmasına gerek yok. Fakat E, işte ben hadi kendim çalışayım dediğinizde yapamayacağınız şey nereye ağırlık vermeniz gerektiğidir sevgili dostlar. Bunu bilemeyebilirsiniz ki e, çok da normaldir bu. İşte e, çok açık ve net söyleyeyim. Bizim de size en büyük faydamız eğer olabilecekse en büyük faydamız bu olacak sevgili dostlar. Nereye nasıl çalışmanız gerektiğini göstereceğiz. Yani size bir nevi rehberlik edeceğiz, kılavuzluk edeceğiz, yol göstereceğiz sevgili dostlar. Yoksa aman aman hadi bir anlatsın da anlayın bu dersi. Elbette öyle değil. Ee, işte ben anayasa hukukunu açtım, kitabı işte idareyi açtım, medeniyi açtım, çalışayım dediğinizde işte kitapları üst üste koysanız şöyle bir yığın oluyor. İşte bunun iktisadı var, maliyesi var, muhasebesi var, bilmem ne dersi var. Hepsini öyle üst üste koyduğunuzda nereye nasıl çalışmanız gerektiğini bilemezsiniz sevgili dostlar. Dolayısıyla ben kendim hallederim işi biraz yalan oluyor. Bizim e, sınavlar için söyleyeyim, hem K P S S için hem kaymakamlık için hem hakimlik için bu e, geçerlidir sevgili dostlar. Tek başına yapılabilecek bir şey değil. E, sebep de işte nereye nasıl çalışmanızı e, bilmeniz e, zor olduğu için sevgili dostlar. Efendim işte alayım ben bir idare hukuku kitabı, yedi yüz sekiz yüz sayfalık kitaplar var biliyorsunuz piyasada. dört yüz beş yüz sayfalık kitaplar var. İşte her birine o kadar o kitapları yalayım, yutayım, ezberleyeyim deseniz yetişmez. Mümkün değil. İşte bizim size faydamız burada olacak sevgili dostlar. Şu tabloda, gördüğünüz bu tabloda ona hizmet ediyor işte. Ee, ben şimdi K P S S'de anayasa hukukuna çalışacağım ama nereye ağırlık vermem gerekiyor? Bakın gördüğünüz gibi sevgili dostlar hemen hemen her yıl mutlaka sorunun geldiği yerler var. Kim o? Yasama başlığı altında. Bu benim kendi sıralamam sevgili dostlar. Ders anlatırken, kitapta da bu şekilde zaten. Ders anlatırken bu sıralamaya göre gittiğim için böyle ben kendim çıkardım bunu. Farklı şeyler görebilirsiniz. Önemli değil. Önemli olan soruların nereden geldiğini görmektir burada. Efendim yasama, gördüğünüz gibi sevgili dostlar şu ikisi yasamayla ilgili konu. Hemen hemen her yıl mutlaka ama mutlaka sorusu var. iki bin yirmide iki tane soru gelmiş T B M M ile ilgili. Bir önceki sene dört tane soru gelmiş. Bakın her yıl mutlaka soru. Aynı şekilde yürütme mutlaka her yıl soru gelmiş. Yargı aynı şekilde mutlaka her yıl sorunun geldiği bir alan sevgili dostlar. O zaman şu demektir bu. Ben çalışırken bu konulara biraz daha ağırlık vermem gerekiyor. Yasamaya özellikle. Yasama sevgili dostlar hemen hemen tüm sınavlarda, bu K P S S olur, kaymakamlık olur, efendim işte hakimlik olur, kurum sınavı olur. Hemen hemen tüm sınavlarda, anayasa hukuku sorusunun geldiği tüm sınavlarda en fazla sorunun geldiği yerdir sevgili dostlar. O nedenle ben yasamaya biraz daha fazla ayrıntılı çalışmam lazım. Yasama konusu üzerinde biraz daha fazla durmam lazım. İşte bu tablo bunu gösteriyor bize sevgili dostlar. Çalışırken lütfen bu tabloyu göz önüne alın. Diğer dersleriniz için de aynı şekilde. Sizin zaman sıkıntınız olacak. Sınav Temmuz'da olsa bile bir sürü dersiniz var. Daha yedi ayınız, sekiz ayınız var. Evet ama öyle zaman öyle su gibi akıp geçecek sevgili dostlar. İnşallah sene sonuna doğru size tekrara geleceğiz. Hocam zaman ne çabuk geçti diyeceğiz. O zaman aynen bu cümleyi kuracağız. Hiç merak etmeyin. Biz her sene aynı cümleleri kuruyoruz, aynı şeyleri yaşıyoruz.
Zaman su gibi akıp geçiyor sevgili dostlar. Bir de bakmışsınız o sınav dönemi gelmiş çatmış olacak. İşte e, o su gibi akıp geçen o kısıtlı zaman dilimi içerisinde nerelere çalışmam lazım, nasıl çalışmam lazım? Sadece benim bu dersim yok. yirmiye yakın ders göreceksiniz sevgili dostlar. Her birine böyle uzun uzun zaman vakit ayıramayacaksınız ne yazık ki. İşte e, bu kısıtlı zaman dilimi içerisinde en verimli şekilde zamanımı nasıl kullanmalıyım, nereye ağırlık vermeliyim? İşte bizim yapacağımız, tekrar ediyorum, en güzel şey bu olacak sevgili dostlar size. Şimdi şahsen bu sınavlara K P S S'ye birden fazla, dört kere mi girdim, beş kere mi girdim bilmiyorum sevgili dostlar. Birden fazla girmiş bir kişi olarak, sizin geçtiğiniz bu yollardan daha önce geçmiş bir kişi olarak sizi çok iyi anlıyorum, sizi çok iyi biliyorum sevgili dostlar. Ne yapmanız gerektiğini, nasıl yapmanız gerektiğini çok iyi biliyorum. Ben de kendi alanımda inşallah sizlere yardımcı olmaya çalışacağım sevgili dostlar. Anayasa hukukunun soru dağılımı bu şekilde. Az önce de görmüştük, dedik ki anayasa hukuku üç farklı alandan sorunun geldiği bir ders. Genel